2022 yılında Gürsu Belediyesi'nin hayata geçirdiği Gürsu'da Sürdürülebilir Yeşil Bir Gelecek Projesi ödüle layık görüldü.
Bu aslında Gürsu halkının başarısıdır. Çünkü Gürsu halkı bize verdiği desteklerden dolayı ben ve ekibimin yaptığı çalışmalardan bu ödüllere layık görüldü. Ben bütün ekibime ve Gürsu halkına çok teşekkür etmek istiyorum.
Gürsu'da Sürdürülebilir Yeşil Bir Gelecek Projesi ile Gürsu Belediyesi çevre bilincini artırmayı ve sıfır atık yönetimini yaygınlaştırmayı amaçladı. Proje kapsamında geri dönüşüm oranlarını artırmak, yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmak ve enerji verimliliğini sağlamak gibi önemli hedefler belirlendi. Bu hedeflere ulaşmak için birçok kampanya ve program hayata geçirildi. Belediyenin uyguladığı etkili atık yöntemi sayesinde geri dönüşüm miktarı yıllık 730 bin kilograma ulaşarak karbon ayak izi önemli ölçüde azaltıldı.
Yemyeşil bir Gürsu olması, özellikle geri dönüşümün sağlıklı sağlanabilmesi, Sıfır Atık projesine verdiğimiz destekten dolayı da bu projede ödüllendirilmiş olduk. Bundan sonra da tabii ki bu projeleri daha da geliştirerek, daha da büyüterek sürdürmesine devam edeceğiz.
Gürsu Belediyesi, çevre dostu uygulamaları yalnızca atık yönetimiyle sınırlı bırakmadı. Belediye binalarında, park ve bahçelerde yapılan yenilikçi enerji verimliliği uygulamaları sayesinde doğalgaz tüketiminde %15, elektrik tüketiminde ise %40 tasarruf sağlandı.